Siz ki bu ülkeye yirmi senedir başbakan, cumhurbaşkanı olarak hizmet eden, işte bu demokrasi meydanında Recep Tayyip Erdoğan'ın önünü açan şehirsiniz siz Siirt. Helal olsun size. Kardeşlerim, iki bin bir iki bin ikiden bu yana çok zor, meşakkatli dönemler geçirdik. Her meşakkatli dönemde, her zor dönemde kendimizi milletimizin sinesine attık. Birileri iki bin yedide e-muhtıra verdiler. Biz iki bin yedi seçimleriyle kendimizi milletimizin sinesine attık. iki bin sekizde parti kapatma davası açtılar. Yine bizim yerimiz millettir dedik. Bizim yerimiz halktır dedik. Edirne'den Kars'a, Siirt'ten İzmir'e bizi seven, Recep Tayyip Erdoğan'ı seven bu milyonlar size fırsat vermez dedik. Bu milyonlar o insanlara, o vesayetçilere fırsat vermedi. iki bin on üçte Gezi olaylarıyla yolları, caddeleri, sokakları, her yeri vandalca yakıp yıkanlara karşı yine bu millet bizimledir dedik. Yine bu millet bizimle oldu. on yedi yirmi beş Aralık oldu. on yedi yirmi beş Aralık'ta birileri yargı ve emniyet yoluyla Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidardan indirmeye çalıştılar. Yine Siirtliler buna bir fırsat vermedi, Allah'a hamdolsun. Hele, hele on yedi yirmi beş Aralık ile on yedi yirmi beş Aralık ile yargı ve emniyet yoluyla Cumhurbaşkanımızı bu ülkeye hizmet etme sevdasından vazgeçirmek isteyen o zihniyet on beş Temmuz gecesi insanlık tarihinin, sadece Türkiye tarihinin değil, insanlık tarihinin en aşağılık, en alçak darbe teşebbüsüne başvurdu. Ama işte buradaki gençler, işte buradaki hanım kardeşlerim, işte abilerim, ablalarım bu meydanları doldurarak Allah'a hamdolsun Onlara fırsat vermedi, şükürler olsun. Ama ama unuttuğumuz bir şey oluyor bazen. O on beş Temmuz gecesi Siirt'in eniştesi, bu toprakların evladı, bu Siirt'ten su içmiş, bu topraklarda hayatı geçmiş Siirt'in eniştesi Recep Tayyip Erdoğan o savaş uçaklarının üzerine üzerine uçakta torunları, evlatları olduğu halde o savaş uçakları üzerine üzerine gitti. O cesur yüreğini herkese gösterdi. Allah'a hamdolsun o on beş Temmuz badiresini de yine milletimiz sayesinde, yine sizler sayesinde bertaraf etmesini bildik ve bertaraf ettik. yirmi yıl boyunca hem böyle sürekli bize çelme takmak isteyenlere, şeytanlık yapmak isteyenlere, kötülük yapmak isteyenlere, olumsuzluk yapmak isteyenlere fırsat vermediğimiz gibi yirmi senedir ülkenin her tarafını imar ve ihya ettik. Şimdi Siirtliler, size soruyorum, terörün kökünü Recep Tayyip Erdoğan kazıdı mı? Bu huzur ortamından Siirt memnun musunuz? iki bin yirmi üçten sonra da bu huzur ortamının devamını istiyor muyuz? Birileri bu huzur ortamını ortadan kaldırmak için H D P, C H P, İYİ Parti, DEVA, Gelecek ittifak kuruyorlar. Siz bu ittifaka fırsat verecek misiniz? Onların kurmaya çalıştığı ittifak bu bölge için huzurun, sükunun ortadan kalkması demektir. Siz buna fırsat verecek miyiz? Bugünlerde bu ittifakın önünü açmak için ekonomi üzerinde operasyon yapanlara fırsat verecek miyiz Siirt? Allah sizden razı olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim yolumuzu bahtımızı açık etsin. İnşallah bu sevdayla, bu gönülden gönüle muhabbetimizle daha uzun yıllar ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki yirmi yılda AK Parti kadrolarıyla bu ülkeye hizmet etmeye hazır mısın Siirt? yirmi sene daha bu ülkeye hizmet etmeye var mıyız Siirt? Sizin gibi yol arkadaşları, sizin gibi sevdalılar, sizin gibi bu millete muhabbet duyanları bizlere bahşettiği için Rabbime hamd ediyorum, Rabbime hamd ediyoruz.
Sizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu meydanı hınca hınç dolduran Siirtlerden Allah bir kere daha razı olsun diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun inşallah.